Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba yap Hazel. Merhaba. Hazel bugün Yeni Foça Çarşı'yı gezmeye gidiyor. Kombinimizi gösteriyoruz. Gel geriye. <laughs> Gel bakalım. Şöyle otur buraya. Tatlı mı tatlı bir leopar elbisesi var. Ve şöyle iki tane tokamız. Oy pardon, gaz çıkarttık. <laughs> Şöyle iki tane tokamız. Şöyle tatlı mı tatlı bir gözlüğümüz. Wow. <laughs> Ve ışıklı ayakkabılarımız. Haydi giyiniyoruz. Oturduk. Öpücük atacak mısın sen? Hı. Ay evet, evet. Bay bay arkadaşlar. Ben gezmeye gidiyorum. Ben gezmeye gidiyorum. Annem şimdi saçımı toplayacak. Tokanı. Ama öyle görmüyorlar. Evet, önden göster. Artık saçlarımız tam toplanıyor. Tarak. Evet. <laughs> Saçlarımı tarıyorsun. Bozma ama saçlarını ya. Ben topluyorum, sen bozuyorsun. Gel otur bakalım. Şimdi tokalarını takacağız. Tam Bali havalarında. Yazlıkçı toka. <gasps> İşte bu. Harikasın. <laughs> Evet, ayakkabılarımızı da giyiyoruz. Aa, takım olacağız. Gel gözlüğümüzü takalım. Gel sarıl anneye Azel. Gel sarıl. Saçını tarama artık. <laughs> Gel.